Ne oldu?
Babam yalan söyledi bana galiba. Yine.
Üzüldüm.
Yanına gideceğim şimdi. Gitmeden ne bileyim belki sen...
Bilal nerede? Sen Bilal'le konuş istiyorsan. Benim eve gitmem lazım. İyi geceler Ecevit.
İyi geceler.
Alçalt o sesini çocuk. Mahalleden duydum, tamam. Hı hı. Öldüreceksin beni, anladık. Gelme, hayır. Ben biraz sonra arayacağım seni. Ecevit gelir şimdi. Geldi bile. Arayacağım, bekle. Gel. Öğrenmişsin Rasim'i.
Adını verdi İrfan'a. Tek laf etme baba.
Ecevit bak.
Şimdi burada sorguya çeksem seni, bulurum bir yalanını, yakalarım. Aptal değilim baba, anlarım.
Ama
Ama oğlunum. Birinin çocuğuyum işte ben de, senin çocuğunum.
Doğruyu söyle. Doğruyu söylersen affederim seni. Ederim. Atarım buradan adımımı içeri. Bir daha da bırakmam seni, söz. Çünkü gücüm kalmadı. Sana kızmaya gücüm yok, bitti. Bir yalan daha deme ne olur. Ne olur söyle, niye? Ne çıkarın var senin bu işten? Niye verdirdin adını Rasim'e? Baba.
Korkma. Verdirdim adımı. Çünkü senin peşini bıraksınlar istedim. Rasim ters adamdır. Ona gittiğinizi duyunca mahallede elim kolum bağlı duramadım artık. Hayatım boyunca böyle adamlarla uğraştım ben. Daha da uğraşırım. Ama sana bulaşmasınlar istedim. Dokunmasınlar oğluma yeter ki.
Yapma kardeşim. İnanma o adama. Al.
Bilal, neredesin?
Dışarıda.
Ya Ecevit'in başına gelenleri duydun mu, babasının yaptıklarını?
Duydum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen yanına gitsene, onun yanında ol. İyi gelirsin şimdi, yalnız kalmasın.
Olurum tabii. Olurum.
Tamam, o zaman çıkınca da bana haber ver de aklım sizde kalmasın.
Tamam.
İntikam almak istiyordun o adamdan değil mi? Git şimdi al. Kolu kanadı kırıldı onun.
Nereden biliyorsun?
Ben bu işlerin kitabını yazdım evlat. Salak değilse o adam durur. Biri bir adam için canına kıyıyorsa orada duracaksın. Durmadı mı İrfan?
Ne bu şimdi? Ne şimdi bu? Öldü mü bu? İrfan. İrfan sana soruyorum. Ne yapacağız şimdi?
Hiç.
Nasıl hiç? O değilmiş işte peşimizdeki. Neymiş? O bize başka bir...
Rasim Toralı 40 yıldır bu piyasada. Cezaevi müdürü. Naim için verdiyse kelleyi, yarın sen de verirsin. Peşinden gidersen. Avukat.
Ben dedim Naim'i öldür diye. Zeki içeride bu adamı görüyormuş. Nereden bileyim?
Sen bir şey bilme. Artık sen hiçbir şey bilme. Bundan sonra yalnızsın. Koruma moruma bekleme benden. Ayağımın altında da dolanma. Bundan sonra herkes kendi düşünecek. Ben kendi işlerimi düzelteceğim. Siz ikiniz de ne yerseniz yiyin. Ama benim yakamdan düşün. Düşmezseniz geleceğiniz aha oradaki masada. Hadi. Hayırlı işler, bol güneşler.
Çıktı gitti oradan. Yaklaşma bir daha yanıma dedi.
Ne yapacaksın?
Şimdi vuracağım onu. Bu zayıf anında.
Nasıl?
Bu piyasada İrfan'ı İrfan yapan şey neyse alacağım ondan. Beş parasız kalacak.
Ne? Ne o? Bana da söyle. Sen bilirsin. Söyleme.
Kendim halletmek istiyorum. Sağ ol yaptıkların için. Ama kendim halledeceğim. Ana damarını keseceğim onun. Asıl darbe şimdi baba.
Ne koparırım diye bakıyorsun bu işten değil mi? Senin derdin o. O yüzden verdin adını İrfan'a. Ne? Ne lan vur? Vur lan öldürsene lan. Erkek misin o kadar? Öldür. Öldürsünler aga yoksa ben seni öldüreceğim.
En yakın arkadaşının babasını öldüreceksin. Bunu yapabilseydin çoktan yapmıştın evlat.
Ne istiyorsun lan? Bittim, bittim, dibe vurdum, bittim. Ne istiyorsun?
Bir iş var dedi Ecevit. İrfan'ı İrfan yapan iş. O işi söyle bana.
Allah senin belan.
Yoksa gider Ecevit'e her şeyi anlatırım. Artık battın zaten, çıkışın yok. Sen bilirsin evlat. İster bunu da söyle kurtul, ister vazgeç anlat Ecevit'e. İkimiz beraber inelim cehenneme.
Söz mü? Bu son. Göçmen kaçırıyorlar. Suçluları kaçırıyorlar Avrupa'ya.
Kimden alıyor kaçakları?
Suriyeli bir adam. Ömer, adı Ömer.